Amcacığım kaç yaşındasın?
yetmiş dört yaşındayım. Ameliyat oldum. Parmağım kesildi. Çalış.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like kefal.
Para etmiyor.
Yetmiyor.
Mesela
Nanoteknoloji, kuantum, uzay madenciliği, nitelikli eğitim, yüksek teknoloji, bir de bu tarafa yapayım. Yapay zeka, iklim değişikliği, bir de bu tarafa dijitalleşme ve füzyon demeye devam edeceğim. Füzyon, füzyon, füzyon.
Benim babam iki ay önce bana bilgisayar alamadı diyor ki oturdu karşımda ağladı ya. Sen neden bahsediyorsun ya?
Ölüyoruz, ölüyoruz lan. Ölüyoruz, ölüyoruz. Ya ölüyoruz ya, para yok, para.
Bir buçuk senedir karımı çocuğumu alıp şu yoldan gitmedim ben. Canı çeker bir şey çeker de alamam diye. Bir buçuk senedir tek başıma çıkıyorum ben çarşıya pazara. Sadece üç tane beş tane alayım diye. Onların canı çekip de al alamadığım bir şey olmasın diye.
Yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal.
Benim bu sınavı kazanabilmem için benim dershane desteği almam gerekiyor. Kitap desteği almam gerekiyor. Bir kitap olmuş seksen lira. Asgari ücretle çalışan bir aile. Bu kitabı nasıl olsun? Ben o kadar üzülüyorum ki.
Yüksek sıcaklık altında hidrojen atomlarının birleşerek helyum oluşturması. Bunu deneyini yaptılar.